Hadis-i şerifte bir mana nakledeceğim. Kabire girer kişi, kişi kabre girer. Orada bir şahıs, nurani bir şahıs adamın kalbinin üzerine durur. Münker Nekir der ki, çekil de bu adamın hesabını göreceğim diyor. Çekil sen. Nereden gelmişsen sen diyor. O da diyor ki, hayır gecem. Ya çekil diyor. Oradan oraya çekil diyor, ben bunun hesabını. Allah'a şikayet ediyor. Münker Nekir. Bizim diyor hesap almamıza müsaade etmiyor diyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak ilham ediyor. Hikmet lisanıyla. Ondan sonra Münker Nekir diyor ki sen kimsin diyor. Ben diyor bu şahıs bunun okuduğu Kur'an'ım. İçi değil ha. Kur'an okumak sünnettir. İçini bilmek, itikat ve amel kadar bilmek farzdır. Bu Kur'an'ın içidir. Yani içinden bir manasıdır. Tamam haşa değil. Bu aşın, bu asın icaz-ı manevisinden süzülen bir lemadır.
Lemadır.
Bir tane veya işte. Kur'an'ın okunması sünnet böyleyse sen kimsin diyor. Ben bunun okuduğu Kur'an'ım diyor. Peki diyor, çekil de diyor hesabını alayım o zaman. Bu beni dünyada bırakmadı ki ben onu bırakayım.
Ya.
Dünyada o beni bırakmadı ki. Ben bırakmam. Çünkü niye? Benim hakikatim onun bırakmaya müsaade etmiyor. Çünkü o benimle haklandı.
Ben
Peki diyor kenara dur. Kenara dur şey yapayım. O zaman Allah şey devreye giriyor, kenara duruyor. Tam dururken diyor ki o şahsım, Kur'an'ın şahsı, şahsa endişe etme, korkma ve mahzun olma. Seni ebe, ebedi, burada baki diyor, seni bırakmayacağım. Burada haşirde, haşirde e, Emirdağ'da da geçiyor senet. Berat seneti olacak haşir meydanda. Ya Rabbi aha, haşir, bak burayı da okudum. Risale'nin sayfaları için yüz sekiz ikinci Emirdağ. Ya Rab burayı da okudum. Ya Rab burayı da okudum. Ya Rab burayı da okudum. Ya Rab burayı da okudum diyecekmiş. Senet berat, berat seneti. Seni diyor haşirde, sıratta da, cennette de beraber. Hiç endişe olma. Ayet-i kerime bunu destekliyor.
Elhamdülillah.
Onlar mahzun olmazlar değil mi? Korkmazlar ve mahzun da olmazlar. Bırakmayacağım diyor. Bak Kur'an böyle. Kur'an'ı bırakma, o da seni bırakmayacaktır. Çünkü en büyük vefa onlardadır. Sen vefanı göster, hiç endişe etme vallahi. Sen ölümden değil, günahlarından kork ya.
Değil mi?
Ölüm denilen şey buzun suya dönüşmesi, odunu yakınca nur her tarafa geçmiyor. Ölüm müdür şimdi bu? Kafirin ölümüdür diyor. Çünkü dünyadan hapsedilecek diyor. Müslüman ise diyor, ıtlak ruhtur. Kurtulmaktır, kafesten çıkmaktır.
Tahvili vücut.
Tahvili vücut, ıtlak ruh. Peki başka bir yeri okuyorum.
Tahribi vücut, vücut değil abi. Tahribi vücut değil.
Evet değil.
Tahvili vücut. Onu verip bunu alıyorsun yani.
Tahvili vücut. Evet ya. Allah Allah.
Yani eskiyi verip yeniyi alıyorsun abi. Kampanya var ya, eskiyi götür yeniyi getir.
Allah Allah. Hatta bir tane götür iki tane alıyorsun.
Baki abi öyle mi? Abi öyle mi?
<laughs> Şey, masamın içinde bir defter var. Getirir misin?
Faniyi bakiden arıyorsun.
Bak şimdi. Allah. Onu alıp onu verip onu alıyorsun. Fani veriyorsun Allah'a veya işte satıyorsun. Altıncı söz değil mi?
Evet.
Allah Allah. Allah ne hoş bir şey ya. Allah tatlı bir şey ha. Sevince böyle acayip oluyor. Bak Allah'ı şu anda ruhunuz Allah'ı seyrediyor. Kulağın görmesi biliyorsunuz farklı. Gözün görmesi farklı. Burnun farklı, dilin farklı, elin farklı değil mi? Bu da görmektir. Ustad diyor ki ben bunu Van Kalesi'nde gözümle değil kulağımla görüyordum. Ku, efendim e, şeyle kulağımla değil gözümle işitiyordum diyor. İşitme. Arkadaşlar şu anda sizdeki rahatlık var ya böyle. Ulvi, ulvi hal böyle lezzet, surur neşe, o latife-i Rabbani Allah'ı araladığını gösteriyor. Allah onaylıyor sizi.
Elhamdülillah.
Bundan daha büyük bir servet, devlet olur mu?
Yok.
Şu anda bir zevk yok mu?
Var.
Şu anda o zevk veya namazda Elhamdülillahi Rabbil Alemin veya bir derste veya bir kitap okurken tatlı bir hal. Allah diyor ki şu anda senin açıyı aç aralıyor. Halinde memnunum ha. Onun alametidir. Ha, Latife-i Rabbani Allah görürse böyle sükunet olur. Ama kör olası cehalet görmeyi şekle ve re- renge indirgediğimiz için bu halimizi de e, görme olarak kabul etmiyoruz. Çanak anten uyduyu gördüğü zaman gözüne bak bakalım çanak antende film var mı? O televizyonda böyle gözüküyor. Ama çanak antenin gördüğüne şüphemiz yoktur. Gözü mü var? Uyduyu görmüyor mu? Hatta çatıdan bağırıyor. Biraz çevir çevir. Olmadı falan. Görmedi çanak diyor falan. Bak o da görüyor. Çanak, uydudan haşa misal. Allah çanaktan misal. Latife-i Rabbaniye televizyon kutusundan maksat bedendir. Programı ruhtur vesaire. Bak tak oraya yansıtıyor. Uyduyu oraya taşıyor. Allah taşıyor sana ya. Bundan daha büyük şey olur mu? İyi ki Allah var elhamdülillah. Allah var, problem yok. Her şey kontrol altındadır. Karışma sen. Olması gerektiği gibi oluyor. Bu zaman cemaat zamanıdır. Emniyet ve kıymet şahs-ı maneviye göre olur. Maddi ve ferdi ve fani şahsın mahiyeti nazara alınmamalı.
Hususan benim gibi bir biçarenin kıymetinden bin derece ziyade emniyet vermekle bir batman kaldır, bir batmanı kaldırmayan zayıf omuzuna binler batman ağırlığı yüklense altında ezilir. Yani şahıslara indirgenmemeli hizmetler. O olmazsa o, hayır kardeşim, şahıs zamanı değil, şahs-ı manevi zamanıdır. O da ne yapacağız? Arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizin meziyetinden iftihar etmeliyiz. Allah razı olsun ondan. Hizmet ediyor. Çünkü niye iftihar edeceksin? Ona menfaatperest ol biraz ya. Onun yaptığı sevap senin defterine giriyor. Onun ne demek olduğu haşr meydanında bak göreceğiz. Ulan senin yaptığın sevaba ben aptal mıyım ki reddedeyim? Sen diyebilir miyim? Senin sevabına ben ortak olmak istemem. Niye istemem kardeşim ya? Ulan namazına da ortağım. Sen istersen de ki o abi vermiyor. Neyi vermiyorsun? Senin elinde ki. Benimkiler de size geliyor.
Haset ama.
Ama haset işte bloke ediyor, alamıyorsun.
İştirak-ı amali uhreviye zaten dünyada da karşılığı var değil mi abi? Aynı şirkete ortak olanlar o şirketin karından hissedar hepsi de.
Tabii ya.
Ama e, Cenab-ı Hak e, kesafette yüzü yüze bölersen bir hisse veriyor. E, nuraniyette yüzü yüze bölüyorsun hepsine yüz hisse veriyor.
Vay be. Allah böyle olmalı zaten. Ne kadar hoşuma gitti. Haberim lan sevdim lan seni. Tabii ya, menfaatperest bir insanım. Bazı o abim Müslüman. Tabii ya, menfaat ve zarar. İkisinin ortası yok ki.
Kar ve zarar deveranında diyor.
Döveranındayız. E tabii ya, aptal mıyım yani? Menfaat olacağım tabii ya. Satacağım ben Allah. Ömrümü satıyorum ya. Bir, bir e, halimi söyleyeyim. Belki siz kardeşiz yani. Hiçbir şey artık biz bunlarla şey yapacağız değiliz ama şey olsun. E, bize de malzeme olsun diye söyleyeceğim. Bir halet rüyada, rüya gibi bir şeyde birisine dedim ki ben dedim en kıymetli varlığımı hayatımdı. Allah'a verdim. E ne yaptı dedi Allah dedi o da. Meğer Allah öyle bir Allah'mış ki karşılıksız bir şey almıyormuş. Verdiğim hayatın içerisine kendisini koyarak hayatımı bana verdi. Ama içine kendisini koydu. İşte şahs-ı manevi anlattı bana. Böyledir. Şahs-ı maneviyle olacak bu işler. Tek başımıza bir şey yapamam. Ben ne yapabilirim ya? Sizi ben mi topladım? Kalpler Allah'ın elinde. Buranın lambasını ödeyen var, şeyini yapan var. O çağırmış, o mesaj çekmiş, o bilmem ne yapmış. Sen de bilmişsin, benzin harcamışsın, bilmem nereden gelmişsin. Yani lambayı ortaya çıkaran fitil gibi, kirbit gibi, şişe gibi. E ben de bir unsur. Ben de Dellal-i Kur'an olan Said'in muvakkaten makamında oturuyor.
Nübüvvet feyizleri yayılıyor şimdi. Onun ağırlığı var böyle.
Sen de dersten istifade ediyorsun.
E ben fazla ben ediyorum desem yalan değil. Herkes böyle değil. Vallahi diyorum. Şu anda görmüyor musun? Lezzet alıyorum. Keyif alıyorum. <laughs> Onun için susmam da bitmiyor. Değil mi? Lezzet alıyor adam ya.
Bize de yansıyor.
Anlatırken çok güzel öğreniyor insan abi. Ben buna farkındayım.
<laughs> Ya. Elhamdülillah. Diyor ki Hulusi abi, ya ben ders yaparken tuhaf tuhaf şeyler oluyor diyor. Tamam. Diyor ki ustad, Dellal-i Kur'an olan Said'in muvakkaten makamına girdiğin için diyor, o haller oluyor. O diyor senin değil. O haller senin değil. Nübüvvet feyizleri diyor. Ama diyor sen o anda Said oluyorsun. Vallahi üç yüz yirmi bir miydi? Vallahi üç yüz yirmi bir'de o.
İki, iki manaya da geliyor abi. Sen o anda Said oluyorsun. Hem üstadı kastediyor hem de Said, Mesut demek, mutlu demek ya.
E tamam. Dur.
Said oluyorsun.
Allah Allah çok güzel. Vallahi bu akşam kafam çalışmaya başladı. <laughs> Lillahil hamd, Risaleti Nur bu asrı belki gelen istikbali tenvir edebilir bir mucize-i Kur'an'ı olduğunu çok tecrübeler ve vakalar ile körlere de göstermiş.
O cümle ne demek abi?
He?
Bu asrı ve gelecek asrı tenvir edebilir.
Gelecek asır. Evet.
Bir daha okur musun abi?
Kasıt ne, mana ne?
Çok acayip ya.
Lillahil hamd, Risaleti Nur bu asrı.
Evet. Burada Risale-i Nur dedi.
Evet. E, yani şahs-ı manevi olunca böyle bu tabir oluyor. Bu asrı belki bel Arapçada olumsuza olumsuz gibi cevap verirken hem evet öyle değildi ki verilen müsbet cevaptır.
Kesin gibi.
Kesin manasında. Ke de ektir. Bel, bel. Arapça eğitim yaparlarken hocasına şöyle deniyor. Bel, beli, beli. Hani şeyde de var. on yedinci sözde var. Ee, ne diyor? Ee, e, şeyde, e, şiirde var.
Bela
Bela, he, bela, bela ender, atende beladır bir.
Hata eder bela.
Bel'adır bir. Bela bizim halk arasında beladır değil. Bela, bu böyledir bir. Tabiat Risalesinde de var. Belki hiçbir şeye muhtaç değil. Bel, e, olumsuz şeye olumsuz da cevap veriyorsun. Ee, ondan sonra ama müsbet bir cevap yani.
Belki o saadete girmektir diyor.
Evet ha.
Şu anda.
İşte Risale-i Nur bu asrı belki gelen istikbali tenvir edebilir bir mucize-i Kur'an'ı olduğunu çok tecrübelerle, vakalar ile körlere de göstermiş. Ona ait metü senanız tam yerindedir. Çünkü ustadla alakası yoktur. Said Nursi benim gibi bir insandır ve ağabeyimizdir. Ağabeydir, nur talebesidir. kırk sekiz Emirdağ bir, yüz yirmi beş Emirdağ bir'de e, Said de bir nur talebesidir. Neuzubillah diyor, sadakatım olsa siz bozmayacaksınız. Ağabeydir yani, o da bir nur talebesidir. Bediüzzaman ise ustattır. Risale-i Nur ise müceddittir.
Ha belki aramızda tarikatta gelen, başka şeyden gelen var. O arkadaşlarıma da diyorum ki senin inandığın o şeyhin o müceddittir. Sana göre odur. O da odur. Bana göre de budur. Ha, senin mücedditini bırakma. Olsun, o müceddit olsun. Ama gene Risale'ni okusan istifade edersin. Gelen arkadaşlarımız vardır. Senin inandığın o şey var ya şeyhin müceddittir. Elhamdülillah ya. İslam bana bu ahlakı vermiş.
Oradaki müceddit manası kendi dini hayatındaki yaşantısını Allah'a yaklaştıran kişi manasında.
Evet veya vesile. E sen bir şeyhe gittin, sen içkiyi bırakmışsan, namazını kılıyorsan, evindeki televizyonlar vesaire bir şeyi dikkat edip atıyorsan vesaire.
Vesile olan kişi.
Buna vesile olmuşsa, müceddit zaten bunu yapacaktı sana. Senin müceddidin o işte. Seni yeniledi yani. Pislik hayatından temiz bir hayata getirdi. Tamam. Ben adam namaza başlamış, içkiyi bırakmış, bilmem ne yapmış, gelmiş ben ona diyeceğim ki senin şeyhin çok kötüdür, sakın ha falan. Ulan vicdan, vicdansız olursun ya. Sen nasıl böyle onun şeylerini kötülersin, Risale'ni kötülemeyin diyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Müslümanların kimden istifade etmek taraftar olmak.
Den ve nereden olursa olsun istifadene taraftar olmaktır. Yoksa yalnız bana gelsinler, benden istifade etsinler, bana sevap kazandırsınlar ve enaniyetin bir hilesidir.
Hakperestlik. Nefsin netin hilesidir.
Bir de kötü bir şey de değil. Bana sevap kazandırsınlar diyor.
Ha ya.
Kötü bir şey demiyor yani. Sevap kazanmak istiyor. Buna dahi nefsin ve enaniyetin hilesi.
Enaniyetin. Aynen inanıyorum ben. Risale'de aldığım dersim, terbiyem o. Senin şeyhin şeyhtir, inan onu bırakma. Ama istifade edersin, gelirsin.